Merhabalar. Bugün Bezmialem Üniversitesi Tıp Fakültesi Ameliyathanesi'nden bir haber, bir bildiri yapacağız. Şu an Da Vinci Robotik Sistemi'nde cerrah konsolunun olduğu yerdeyim. Cerrah konsolu işlemlerin, cerrahi işlemlerin cerrah tarafından robota komut verildiği yerdir. Dolayısıyla diğer ünitemizde robotik kolların olduğu ünitedir. Orada işlemi bizzat doku üzerinde yapan birimdir. Dolayısıyla aslında üç parçadan oluşur Da Vinci sistemi. Kule, hasta başı robotik kolların olduğu birim ve cerrahın oturduğu ve işlemler yaptığı cerrahi konsol. Şimdi kalp cerrahisinde de diğer birimlerde olduğu gibi robotik yöntemler yavaş yavaş yükselmektedir. Aslında robotik yöntemlerin yükselmesi tüm dünyada teknoloji seviyenin belli bir aşamaya gelmesiyle olmaktadır. Şöyle ki bu robotik sistemlerin kullanımı 3 basamaklı bir ilerleyişin ilk basamağıdır. Nedir? Burada cerrahın direkt kontrol ettiği ve yönlendirdiği bir sistem olarak robotik kalp cerrahisi sistemi mevcut ve onu kullanıyoruz. İkinci aşama ise robot veya yapay zeka yardımlı cerrahi sistemler. Üçüncü aşama ise otonom sistemler. Bunların hepsi yıllar içerisinde oluşacak sistemlerdir. Ancak şu an biz onun ilk basamağını oluşturuyoruz. Burada cerrahın isterse burada oturup, isterse altyapı uygunsa Ankara'da oturup cerrah kolların olduğu ve uygun iletişimin sağlandığı mekanlarda işlem yapabilme olanağının olmasıdır. Dolayısıyla bu aslında bir teknolojik, medikal anlamda da, teknolojik anlamda da bir sıçramadır. Bununla birlikte biz de burada hem eğitim hem de konsolun, kolların kullanımı ve kapasite artışı için ara ara böyle demo işlemlerde yapmaktayız. Şu an bir demo işlemi içerisindeyiz.